At babana bunu. At bak şuraya at. At buraya at. Ay yavrum benim. On mini kaptırdın bu sefer. Vallahi kaptırdın. Ay canlarım benim ya. Bak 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 ne vizadeler gelmiş. Bak bak şunların gözündeki kazanma hırsına bak bayılıyorum size bak. Be. Canlarım benim. Şimdi. Gençler oyunu kuralına göre oynayacağız yalnız tamam mı? Hakem anlatsın ben anlatacağım onu da. Evet arkadaşlar. Buyur Collina. Sırayla beş iddia var. Üçünü kazanan parayı alır. Eyvallah iddialar ne? Bira içme, hamburger yeme, kickbox, aşık atışması, eşli okey. Herkes bir tanesinde yer alabilecek. Karhan Bey de bir tanesini seçecek. Şimdi herkes takımdan kimin hangi iddiada oynayacağına karar versin. Tamam babalar evet ne yapıyor? Kim kim şimdi ne oluyor? Lan bunu da vuruklarım. Doğru söylüyor abi. Ayı gibi bir şey zaten vurur yer ben inanıyorum ona. Tamam. Kickbox benimle. Aynen sen döversin kuzen. E biraları da ben vuruklayayım. İyi vurukluyorum ben. E tamam sen onu yaparsın da o zaman aşık atışmasını kimse yapamaz bizden. Bu bira eşi bağdır da olsun. Aa bağ vuruklar, bağ vuruklar. Peki e tamam o zaman ya Erenle bizde de şey tipte okey. Ayıpsın bacım. bok gibi taşlarım inanamaslar. Hadi. Kaç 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 şu heyecana bak, şu heyecana bak ya. Haydi bakalım. Hocam, benim para hazır. Koyun bakayım fakirler iki bine. Anahtar kimde? Kuzen sen neydi? Ya bu sefer bende değil. Bir dakika abiciğim. Arkadaşlar biliyorsunuz kiralık arabayla olaya giriyoruz. Yani kaybettiğimiz durumda saçın yan, hatırlatmak istedim. Hadi bakalım. İnanarak şey yapacağız, ponçik yiyeceğiz. Hadi. E, kuzen sen neydi? Ama bu sefer bende değil ya. Aa, ben de bende. Hiç bu sefer bende değildi. Hakem bizde iki bin lira değerinde minibüs var, siyah. Yalnız alırım mı ha? Ay! <laughs> Oğlum Cem Yılmaz yapıyor ya. Olmuyor değil mi öyle? Bir kere ben de denedim olmuyor. Olmuyor. Acaba diyorum saçtır diyorum böyle kabak yaptırsam, dizden de kestirsem kendime ha? Ab olmaz. Neyse tamam. Ay çok heyecanlandım ya. İyi ki geldiniz ha. Hadi bakalım. Kahram be. Biz uzun zamandır bakışmadık ha. He. Ha. Gel hadi pis pis bakışalım. Artık küfür de serbest biliyorsun. Harbiden mi? Ha. İnternete düşmüş diyorlar sizin için. Ha, düşüreceğim ben seni, düşüreceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk oyun için herkes yerlerine. Ay hevesini siker edeyim Tuncer. Hevesini siker. <laughs> Tuncer, en acılandığın günü düşün. Bak düşün ki Ramazan ayındasın. Velev ki oruçlusun ve Ramazan'da Haziran ayında. Dokuzda patlıyor top ya. O kadar açsın yani. Ben daha da genişletiyorum. Saat dokuza 1 var, bir önceki günde sahurda hiçbir şey yememişsin. Ha, ondan önceki akşam da böyle çok zayıf yani böyle çok güçsüz yemekler yemişsin gibi düşün. Ya demeyin öyle ben ölürüm acımdan öyle be. Tamam, Hadi. tamam. Konuşma, çenen yemeye çalışsın tamam mı? Vuruklayacağım, vurukla. Oyun bir, hamburger yeme. Nevizadelerden Tuncer, Karhan'ın takımından Osman. Osman, Osman. Osman Tuncer'i yer arkadaşlar. Osman evet. Osman bir deli olan evet. Ay Osman'ım benim be. Sen bayramda tek başına danaya girmiş adamsın. Hamburgeri mi götüremeyeceksin? Yalnız tepsi kalsın Osman'ım tamam mı? Ay. Evet arkadaşlar. Aa. Kurallar basit. Hamburgeri tam anlamıyla yutmanız gerekiyor. En çok hamburger yiyen oyunu kazanır. Evet süreniz başlıyor. 3 2 bir. Başla. Buruklar, buruklar. Buruklar, buruklar. Ne dururlar, ne, ne, ne dönerler. Bunları gider. yarın iki tane koyun yapacağım. Çok güzel koyun yapacağım sana. Güzel olduğu yapacağız. gibi atacağım böyle. Hop gidereceğim, atacağım. İlk yanına zıkma sen. Hadi, hadi, hadi. Ajlandın, ajlandın. Çok açsın, açlandın! Ajlanmak geldi, ajlandın. Buruklar. İşkembeyi vurdun gibi, hadi. Evet, evet, evet. Ben. Aslan be. benim be. Aslan Ozmanım benim be. Gitmiyor bir ayağım. Bunu kurutmuş sen, Bu az bir sürüş olur. Geç mayonez dedin lan. Geç mayonez. He, kafede pari sos koyalım istersen. Oğlum yesene hadi ya. Süre bitti. <laughs> evet, bir hamburger farkla Karhan'ın takımı kazandı. Haydi bakalım, haydi, haydi. 200 binlik ketçap sıkayım sana, ketçap sıkayım. Kurutmuşlar bunu, ketçap sıkayım. oradan be. Kurutmuş diyorum sana. Az pişmiş olur bu. Az pişmiş olur ya. Kanlı olacak acık. Yedin mi daha sen hepsini? Hepsini mi vurdun? Yapacağın hiç sikiyim ya. Bana bak, sen bağdasın oğlum. Sen ne içtin ya? Ne şartlar, ne bilmem neler. Bunlar mı sana koyacak? Hiç, devam. Aynen. Evet, evet, evet. Oslansın sen. Hepsini şimdi içeceksin, hemen. Akıllı ol kan dediğin zamanı düşün bak. Sen ne zor şartlar altında ne şartlar içtin ya. Ba zorlanırsan giyir Utanma sakın lan. Zartlat hemen yani, yırt. Perdeliği yırt. Baba oğlum bak, el davuşta bir bok kalmadı. Sen şunları iç, şu iddiayı kazan. Sana o çok istediğin laptopu alacağım, söz. Evet arkadaşlar, ikinci oyun başlıyor. Bira içme. Nevizadelerden Bahadır, Karhan'ın takımından Bukowski Necdet. Ay Necdet abim benim be, yavrum benim be. Gel babacığım, gel, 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 gel. Necdet abi, bir yeşil zeytinle iki büyük rakı içer, bana mısın demez ha. Bak, bu adam suyun altında rakı içmiş adam, rakıyla su karışmamış. Hesabını sen yapardık. Oğlum yıkatın bak bir alıyor mu anahtarlarınızı <laughs> Arkadaşlar, 10 dakika süreniz var. En çok bira içen oyunu kazanır. Süreniz başlıyor. 3, 2, 1, Başla. Hadi o zaman hadi. Vik vik vik. Lık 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 sokma, lık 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 Ben neler lık abi? lık lık fırlat? Hadi bakayım. lık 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 Hadi bakalım ya. Sana lık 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 Hadi bakalım lık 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 Hadi bakalım. Hadi. Oh, hadi ol. hadi ol. hadi ol. hadi. Ol, ol, ol. Aldın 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 devam devam devam. Olur. devam. Olur. Hadi. Son vuruklar hadi. hadi. Yuttum babacığım yuttum. Süre bitti. Ah, bırak iş şeyleri. bir dakika yarak bitti süre yarak bitti. Of. Evet iki tarafta on iki şişe içmiş. Eşitlik bozulmadı. Nasıl on iki tane ya? 13 On üç tane ekşisi var burada. Ondan yudum almadığın için onu kabul edemem. Ee tamam, ne yapacağız peki? Ekstra süre vereceğiz. Ne kadar salak salak konuşuyorsun sen ya? Kaç yaşındasın abi? Sakin abi. Olsun, sen abi? ol. abi. Yaparsın oğlum sen de yapma. olsun, süre yaparsın. Tamam abi, bir dakika. Ben sarhoş değilim, bir saniye. Kaç yaşındasın sen ya? Bana yaşını söyle abi, kaç yaşındasın sen? Bana yaşını söyle ya. Kaç yaşındasın abi sen? Oho, otur iç şunu kardeşim, hadi. Abi kaç yaşındasın abi sen? Bana yaşını söyle abi, kaç yaşındasın? Sen kimsin ya? Hocam diskalifiye. Vallahi diskalifiye hocam. Diskalifiye. Hakeme saldırıdan teknik for. Diskalifiye oldunuz. Karhan'ın takımı kazandı. Durum 2-0. Haydi bakalım. Ya ne dedi? Dal dedi ya. Dalarak dedi. Bahu. Tamam abi. Tamam abi. Aaa. ispat. Nevizadelerden Ferdi, Karhan'ın takımından Sema. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, siz kadın olduğunu söylemediniz. İyi e oğlum, siz erkek olduğunu söylediniz mi? Vallahi Sema için fark etmez. Topunuzu tokatlar. İyi, bizim için fark eder yalnız. Hı hmm. Ha, biz kadın el kaldırmıyoruz. El kaldırmayacaksın oğlum zaten, kickbox bu ayak kaldıracaksın. <laughs> ne diyor bu ya? Ya saçmalıyor canım. Olacak iş mi bize yakışmaz? Ee, ne yapacağız? Ya, ya niye baştan söylemiyorlar ki? Böyle şey mi olurmuş? Tamam abi tamam ben döverim ne yapayım? saçma ya saçmalama. Sen kavga edemezsin. Sen sanatçısın. Ya sanatçıyım manatçıyım. Sonuç olarak sokaktan geliyorum yani. Gideceğim döveceğim işte. Bir şeyler yapacağım yani. Aa, goncuklar yaren onu. Evet abi ben yapacağım. Hakem Bey. Tamam ben döveceğim. Merhabalar. Dövcem abi yapacak bir şey yok. Yapar yapar Ertuğrul Yaren yapar ya. Hadi be Yaren. Üçüncü oyun kickbox. Rakipler hazırsa başlayalım. Ama belden yukarı vurmak yasak tamam Başla. Tamam. Hadi bakalım. İyi misin kızım? İyi misin? İyiyim işte. Ben sana demeyin demeyin dedim ama... ...bu sana bana çok pis yazıyor. Bu sana yazıyor mu ya? Yazdı, sarı sarı yazdı. Yazdı mı gerçekten? Civ, civ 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 yazdı. Yazdı sana. Ben yazmasın diye düşündüm yazdı. Tamam, yazdı sana. Hadi ya. Yani. Gel lan buraya!

Dört. Okey. Tekelden ölçüyoruz. Kazanan 4. puanı alacağız. Başla. pek kötü <laughs> gibi düştü. <laughs> Bu ne anlamı? Göl çük Oldu. Ne oldu? Ne oldu? Ne ya? oldu? Hepimiz için. Hadi Carlos'cum, hadi canım kurtar bizi. Evet arkadaşlar son oyun. Laf atışma. Nevizade'lerden Carlos, Karhan'ın takımından Karhan. Başlayın. Baktın olmuyor, bakmayacaksın. Sevdiğin gönlü yakmayacaksın. Baktın ki üzüyorsun sevgilini, ara gazlı üçe takacağım vitesini. Ara gazı verirsen yakarsın şanzımanı, bu saatten sonra kim yapacak pansumanı? Bırak sen pansumanı, asumanı. Kahrolsun bazı şeyler, alırım aklını. Aklımla başım arasındaki mesafeyi kazırım. Senin gibi lavukların kitabını yazarım. O kitabın mürekkebini alırım ben seni. Git bir DNA testi yaptım. Ne bozuk lan senin yenin. Gen gen dediler, bizi gerdiler. Şengen dediler, bize vermediler. Bankalar gösterir para birimini, ben gösteririm yara birimini. Ne oldu lan bak bir anda bağladın rutine. Benden selam söyleyin Demir Putin'e. Haks kitaptan anlamazsan kavgayla dövüşürüm. Kural mural tanımam, türkanla da öpüşürüm. Bize derler nevizadeler, yırtılanı dikeriz. Hakkımızı yerlerse analarını... Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka, iki kıta, İstanbul, 7 tepe, tepe tepe, İstanbul, iç beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?